100 gram kıyma, 1 kilo elma, yarım kilo ıspanak, yoğurt ise bir çanak. Selamın aleyküm Halil amca.
Aleyküm selam Şaban. Bugünkü türkünde neler var?
100 gram kıyma, 1 kilo elma, yarım kilo ıspanak, yoğurt ise bir çanak.
Tamam, yoğurt bir çanak.
Ha, unutmadan ötekileri alayım, geçerken uğrarım. 100 gram kıyma, 1 kilo elma, yarım kilo ıspanak, yoğurt ise bir çanak. Ah! Ne oluyor ya, adam mı ezeceksiniz?
Yok canım, ne ezmesi? Pişmaniye Sokak 14 numara neresi biliyor musun?
Biliyorum.
Tarif etsene, nerede?
Buradan aşağı in, sola dön, sonra sağa.
Ha.
Çeşme var, çeşmenin sırasındaki üçüncü ev.
Sağ ol hemşerim.
Allah Allah! Ben bu adresi nereden biliyorum acaba? Ah, <laughs> bu bizim ev ya! <laughs>